Evet arkadaşlar, Roma'da gezilecek yerlerin yine en başında yer alan Kolezyum. Burası Kolezyum'un girişi. Şu ileride karşıda gördüğünüz yer arena. Koronadan dolayı kapalı olduğu için giremiyoruz. Kapalıymış müze. Şu karşıdaki insanlar da özel şirket toplantısı mı varmış neymiş? Özel izinle alınmışlar içeri. Onu da sordum. Kapalıymış. Gördüğünüz yer işte eskiden gladyatörler gladyatörlere karşı veya vahşi hayvanlara karşı savaşırlarmış bu kolezyumda, arenada. İşte aşağıda biraz ileride gördüğünüz yerde zaten işte bu savaşın yapıldığı, yarışmaların yapıldığı yer. Ha, bu çok büyük bir bina. Yukarı doğru. Birazdan size daha detayını da göstereceğim. Bu videoyu zaten Kolezyumu iki part şeklinde yapacağım. Çünkü arka tarafında daha ihtişamlı yerleri var. Burası çok ihtişamlı değil açıkçası. Burası herhalde şey oluyor. Kale arkası oluyor. Diğer yan tarafta da maraton girişi var. Öyle burası kale arkası olmuş. Bir de Beleştepe var. <laughs> Gerçekten var Beleştepe. Onu da göstereceğim size. Burası aynı zamanda bir meydan böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Antik şehirmiş burası eskiden. Sütunları görüyorsunuz. Antik çağlardan kalma sütunlar var. Part 2'de devamı gelecek. Ya da bu part 1 mi olsun? Part 2 mi olsun bu? Bu part 2 olsun. Part 1'i güzel yerden başlatayım. Öyle yapalım, anlaştık. Evet, orada çalışmalar var. O yüzden etrafını çevirmişler arkadaşlar. Şu taşlar bile o zamanlardan kalmış.
Gerçekten tarihin kokusunu hissediyorsunuz arkadaşlar burada. Kendimi şeyde hissettim bir an. Efes Antik Kenti'nde hissettim. Çok andırıyor oraları. Orada da biliyorsunuz eski antik şehir orası. Ve buradan çok kat kat daha büyük bir yer. Orayı da gezmediyseniz gezmenizi tavsiye ederim. Evet, burası Maraton VIP girişi burası arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. O zamanlar bile varmış. Burası eski zamanın stadyumu desek buraya. Evet. Orası kale arkasıydı. Burası VIP. VIP giriş bölümü. Burada bayağı içeride insanlar var ama bizi almadılar işte, söyledim de. Evet. Şey, can you give me only one minute? Please, for taking photo. I am coming to Germany.
Lo so, però the big problem for me.
Okay. I understand. Okay. Thank you. Evet. Yemedi arkadaşlar. Almıyorlar. Gördünüz değil mi? Bir problem olurmuş. Evet, VIP giriş burası. Yukarı da çıkacağım, yukarıdan da çekeceğim. Adamların İngilizce konuşması bile İtalyanish English. Oh no no no. This is problem for me. Böyle bir şehir görüntüsü. Burası İnönü Stadı'nın arkasındaki o park vardır ya. Gümüşdere Parkı mıydı? Gümüşsuyu Parkı. Oraya benziyor. İnan ki hakikaten İnönü Stadı'nın oralara benzettim ya. Arkadaşlar İstanbul'u çok özlediğim belli oluyor değil mi? Çok belli oluyor değil mi? Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Çok güzel bir eser ya. Gerçekten muazzam. Oyunu tek part yapmaya karar verdim. Zaten stat turu da bitti. İşte burası asıl görkemli olan yerler burası. Şimdi birazdan Beleştepe'ye çıkacağım. Beleştepe'den çok daha güzel bir görüntü olacağını düşünüyorum. Evet. Oh. It's fantastic. Evet. Beleştepe'ye çıkmış bulunmaktayız. Ay ay ay. Evet, buranın içine girmek lazım. Tepeye çıkınca daha bir güzelliği ortaya çıktı binanın. Bu arada İtalya ile ilgili bir dipnot düşmek istiyorum. Türklere çok benziyorlar. Karakterleri de çok benziyorlar. Mesela Almanya gibi değil. Kırmızı ışıklarda yaya beklemiyor. Boşsa basıp geçiyor filan.
Yani yasakları çiğnemeyi seviyorlar burada da. Onu hemen algıladım. Yalnız maskeye bayağı önem veriyorlar. Sokakta gezen herkes, yani etrafında insan olmasa bile maskesini takıyor. Karşıdaki bayan mesela yanında kimse yok. Maskesini takıyor. Karşıdan iki kişi geliyor. Maskesini takıyor. O anlamda güzel. Evet. Burada da bakın şeyler var, martılar var. Burada da hiçbir şeyi bağlama gereği duymuyorlar. Hiç zincir falan. Hani bizim Türkiye'deki gibi işte yok şeye bağla demir, işte demire bağla, ağaca bağla, öyle bırak filan. Parket olayı yok. Normal sokakta bırakıyorsun. Evet. Thank you. Ha, bir de burada şöyle gladyatör elbiseli amcalar var. Bunlarla işte para karşılığı veya işte Sezar kılığına girmiş. Julius Caesar girmiş amcalar var. Bunlarla para karşılığında fotoğraf çektirebiliyorsunuz. Amcam elinde Julius Caesar ama elinde cuara takılıyor. Türkiye'de benziyor adam aynı. No, no Italianish.
No italiani.
Turkish, Turkish.
English.
Ya English.
Turkish, vieni.
Ya Galatasaray. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Burada bile burada aleykümselam kardeş.
Selam aleyküm.
Merhaba.
Mashallah.
Burada bile herkes Galatasaray'ı tanır.
Where are you from in Turkey?
Ha, İstanbul kardeş.
I'm from Ankara.
Ankara neresinden? Ha baba. Senin hemşerin çıktı. Meine wife father is from Ankara. Yeah.
Ah, okay.
Where are you from Ankara?
In the side of the Marche Senegalese.
Ah, okay.
Besides the Marche Senegalese.
<laughs> Ah, yeah.
I like Turkey people.
Yeah, what is your name, friend?
Usman.
Osman Ahmet Ali.
Oh, mashallah.
And can you say merhaba Harun amca?
Is your father
Father's name Harun.
Harun?
Ya merhaba Harun amca.
Merhaba, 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 Harun.
Merhaba.
Merhaba.
Harun amca ya. Okay.
Kaifa hal, mashallah, alhamdulillah.